Merhaba ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Şubat ayının tarot yorumu için niyet ediyorum ve adınıza hemen kartlarımızı çekerek yorumunuza başlayalım. Bakalım Şubat ayı genel olarak bize neler getirecek. Şubat ayını ikiye bölmedim. Zaten çabuk geçecek ve hemen kısa bir süre olduğu için Şubat ayının genel yorumlarını, genel enerjilerine bakalım, niyet edelim. Bu kartlarımdan da alalım. Evet. Şu haleti ruhiye kartlarımızdan da bir tane çekelim üstüne. Evet. İkizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Burada bayan ikizler çıkmış. <laughs> Kılıç kraliçesi, para prensi, ay ve kimyasal çekim. Evli olmayanlar, bekar olanlar için şöyle diyebilirim ki yeni bir aşk ilişkisi başlayabilir. Bu konuda kendinizi biraz huzursuz hissetseniz de karşı taraf size hediyeler verebilir. Maddi değeri yüksek olan şeyler yapabilir. Ne bileyim, yemeğe götürebilir. Sizin için biraz elini cebine atabilir bayan ikizler arkadaşlar. Eğer siz ikizler burcu bir erkekseniz karşı taraf için bunları yapabilirsiniz. Ama bekarsanız karşı tarafı ikna etmek biraz zor olabilir arkadaşlar. Bu konuda biraz ikna yeteneğinizi, gücünüzü kullanmanız gerekebilir. Eğer siz ikizler burcu erkeğiyseniz karşı taraftaki bayan biraz kendini korumaya almış, reddeder bir tarzda yaklaşımları olabilir. Buna üzülebilirsiniz. Hiç bunlara bakmayın. Siz gene hediyeler almaya, ondan sonra ne bileyim ona güzel şeyler söylemeye devam edin. Çünkü burada kimyasal çekim var. Karşılıklı birbirinize hani ruh ikizi gibi, ne bileyim ruh eşiniz gibi böyle Size aitmiş gibi hissettiğiniz bir durum söz konusu. Bence devam edin derim arkadaşlar. Evli olanlar için de şöyle diyebilirim. Hani para meselelerinden kaynaklanan böyle bazı huzursuzluk olabilir duygusal anlamda. Ya da mesela borçları bitirmek, bir ödeme yapmak konusunda hani elinize bir para istiyorsunuz. Bu paralar elinize geçecek ve siz ödemelerinizi yapacaksınız, borçlarınızdan kurtulacaksınız. Bunun için hani üzülmeye, kederlenmeye gerek yok diyorum. Evli olan çiftler de zaten maddi anlamda da birbirleriyle karşılıklı anlaşmaya varacaklar maddi durumlarla alakalı. Bakın burada kupa yedilisi ve sabretmek çıkmış. Evet, biraz önce dediğim gibi hani bir ilişki başlatmak istiyorsanız, hayalini kuruyorsanız, hani onu gitsem bir konuşsam diye, evet, sabır gösterdiğiniz bir durum varmış ve o durumu harekete geçiriyorsunuz artık. Hani sabrın sonu selamettir diyelim. Hayallerinize ulaşmak için artık harekete geçme vaktinin geldiğini söylüyor. Burada su grubundan bir bayan var. Belki bir eski eşiniz, eski ilişkiniz olabilir ya da siz bayansanız hani bir bayanla ilgili, onun acılarıyla ilgili belki bir karşılıklı bir araya gelip konuşmak, onu dinlemek, onun dertlerine derman olmak gibi bir durum da karşınıza çıkacak olabilir. Yani çaresiz kalmış bir bayana yardım etmek, onun acılarını paylaşmak da söz konusu olabilir. Burada hani gücü elinize aldığınız bir durum söz konusu. Kararlarınızda haklısınız, adilsiniz, kararlarınız doğru ama burada duygularınızı karşıya doğru ifade edin arkadaşlar. Yani burada sizden de gizlenen bazı hakikatler olabilir. Maske takmış insanlar çevrenizde olabilir. Buna karşı gardınızı alın, gücünüzü gösterin. Yani kendinize ait bir durumsa hani mutluyken mutsuzmuş gibi ya da mutsuzken mutluymuş gibi davranmayın. İçinizdeki gücü karşıya yansıtın ki güç zaten sizin elinizde. Bakın hayaller, <clears throat> bazı hayalleriniz sizi korku ve endişeye sevk etmiş olabilir. Eğer adli bir durumunuz varsa danışmanlık alacak olabilirsiniz. Mesleğinizle ilgili ya da eğitiminizle ilgili Böyle yüksek öğrenim kartıdır aynı zamanda. Bunlarla ilgili bir danışma süreciniz olacak olabilir. Korkmayın, tedirgin olmayın. Yani ilahi sistem zaten sizin yanınızda, sizi destekliyor. Hayalleriniz için adım atın arkadaşlar. Gerekli her türlü desteği ve bilgiye kavuşacaksınız. Bakın burada kader diyor ki yani keyif almak, zengin olmak, rahat bir hayat sürmek senin hakkın ve ben bu hakkını sana vereceğim diyor. Yani sadece kadersel olarak zamanlamayı bekle. O zaman geldiğinde ben sana her türlü imkanı sunacağım. Senin keyifli dönemlerin artık başlayacak diyor. Yani sistem sizi destekliyor. Bu konuda da hiç endişeniz olmasın. Bakın biraz belki para biriktirmeniz, paranıza sahip çıkmanız, biraz çalışmanız gerekiyor. Biriktirdiğiniz paralarla, elinize geçecek olan paralarla yeni bir şey satın alabilirsiniz, yeni bir hayat kurabilirsiniz. Her türlü yenilik sizin yanınızda. Yeter ki sabırla, sebatla çalışın, paranıza sahip çıkın, biriktirin. İlk önce borçlarınızı ödeyin ve yeni çekeceğiniz kredilere mesela yer açın. Yani o şekilde söyleyebilirim. Bakın şeylerle, etrafınızdaki rakiplerinizle bir savaş halinde olabilirsiniz. Kendinizi savunmaya geçmiş olabilirsiniz. İş hayatı olabilir, ne bileyim mesleğinizle ilgili, ailenizle, arkadaşlarınızla hiç fark etmez. Böyle kendi gücünüzü ispatlamaya çalıştığınız, mesela bir sınavı başarmaya çalıştığınızda olabilir. Bu sınavdan güzel sonuçlar gelecek ve kutlama yapacaksınız. Her türlü rakiplerinizi geride bırakıp kutlamalar yapacaksınız arkadaşlar. Çok güzel. Bakın, bakın, evet, yani eğer bir sınavsa bunun güzel haberleri geliyor. Eğer bir işle ilgili durumsa evet size güzel kısmetli teklifler sunuluyor arkadaşlar ve bunun güzel haberleriyle karşılaşacaksınız. Güzel iletişimler kuracaksınız. İrtibat kurduğunuz her türlü şeyden, durumdan güzel, olumlu haberler alacaksınız. Burada size diyor ki yani Allah yürü ya kulum, yani güzel haberler, güzel gelişmeler kapıda, bunları değerlendir diyor.
Evet, şuraya Lenormand kartlarımı açmıştım. Siz oradan göremeseniz de ben size buradan bir kart çekeceğim. O zamanı gelmiş. Bakın, zaman kartı. Evet, zaman artık sizin için, sizin aleyhinize işliyor. Artık burada kadersel zamanlama dedik ya. Evet, kadersel zamanlama artık başlamış. Sizi bolluğa, berekete, refaha, böyle iyiliğe doğru artık götürecek zamanlar gelmiş arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir de melek ve esma kartlarımdan bir kart seçeyim hemen sizin için. Ya Mani Remyail. İlahi sevgi aslında en güzel rüyayı şimdi gördüğünü fark etmeni istiyor. Evet, şimdi arkadaşlar ilahi zamanlama size şimdi diyor yani. Hayallerini gerçekleştirmek için şimdinin gücünü kullan, zamanı geldi diyor. Çok güzel oldu. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.